Arkadaşlar
Arkadaşlar bizim sözümüz vardı gördüğünüz gibi.
La bunun adı nedir?
Geldik işte.
Bunun adı nedir?
Yine geldik bu eve gördüğünüz gibi.
Baran.
Şimdi burayı daha da inceleyeceğiz.
Baran.
Yani yanımızda.
Arkadaşlar ama dün bu servis burada değildi. Şu an tedirginiz.
Evet arkadaşlar.
Arkadaşlar yanımızda benim kuzenim var. Köpek! Köpek!
Ananı sikeyim. Hani oğlum köpek bize saldırmıyor. Ananı sikeyim.
Oğlum bu köpekler burada alem yapıyor.
Baran abukan.
Arkadaşlar iki tane kuduz köpek.
Oğlum benimki daha güzeldi benimki.
Hav hav!
Evin içinde
Arkadaşlar gelin inceleyelim.
2-3 tane de olabilir.
Arkadaşlar biz şu an
Arkadaşlar hatırladığınız gibi ben burada düşmüştüm. Beni cin tutmuştu.
evet. Arkadaşlar şuraya hatırlıyorsunuz.
Arkadaşlar bu sefer korumalı geldik gördüğünüz gibi.
Ha beni çek, bir şey diyeceğim.
Kapı açık. Arkadaşlar kapı açık.
Ha beni çek. Ben de yeni YouTuber'ınız Berat. Berat Sona yazarak bana abone olabilirsiniz. Yeni 2 tane video attım. Onları izleyebilirsiniz.
Arkadaşlar gördüğünüz gibi kapı.
Animasyon video.